Arkadaşlar merhaba. İşte en çok beklenen videolardan bir tanesiyle bugün karşınızdayız. Bu son aylarda denemeler tabii ki de yoğunlaştı ve bugün neler konuşacağız? Deneme çözme taktikleri. Bu taktikleri lütfen iyi dinleyin ve uygulamaya çalışın. Hemen birinci taktiğimizden başlıyorum. Her denemede farklı derslerden başla, sınav stratejini oluştur. Bu ne demek arkadaşlar? Aslında denemelere şu derslerden başlamalısınız. İlk olarak sizin kendinizi en iyi hissettiğiniz ve en başarılı olduğunuz ders ve size puansal anlamda en fazla getirisi olan dersten eğer sınava başlarsanız sınavda motivasyonunuz yüksek başlamış olacaksınız ve tabii ki de şöyle bir kanı var. Sınava nasıl başlarsanız öyle devam eder. Motivasyonumuz yüksek başladı ve sınavda aynı olumlu şekilde motivasyon yüksek bir şekilde devam edecektir. O yüzden her denemede lütfen farklı derslerden başlayarak en iyi sınav stratejinizi oluşturmaya çalışın. Tabii ki de deneme demişken ikinci taktiğimiz ne olacak? Her deneme gerçek sınavın provasıdır. Şimdi bu ne demek? Tabii ki işte kursta mesela denemeye giriyorsunuz ya da evde kendiniz deneme yapıyorsunuz. Biraz daha hani gerçek sınav algısıyla olmuyor o denemeler. Daha rahat davranıyorsunuz. İşte ne diyorsunuz? Başım ağrıdı, karnım ağrıdı. O yüzden denemeyi yarıda bıraktım, devamını çözmedim, çıktım. Peki ya gerçek sınav günü başınız ağrırsa, karnınız ağrırsa ne yapacaksınız? Yani gerçek sınavdan da aynı denemelerde olduğu gibi çıkmayacaksınız herhalde. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Denemelerde de kendimizi soruları çözmek için zorluyoruz.